Sevgili teraziler, bugün on iki Şubat tarihinde oluşacak Aslan Dolunay'ını konuşuyor olacağız. Ancak konuya biz yirmi dokuz Ocak tarihinden başlayalım istiyoruz. Zira yirmi dokuz Ocak tarihinde Kova burcunda bir yeni ay oluşmuştu ve şimdi Aslan burcundaki dolunay tam Kova yeni ayının karşısında olacak. Dolayısıyla yirmi dokuz Ocak'tan bugüne e, gelişmelerinizi, başlayan yenilikleri, hayatınızda oluşan yeniliklerin hangi noktaya geldiğini irdeleyebileceğiniz, sonuçlarını görebileceğiniz bir dolunay olacaktır. Esra'cığım, teraziyi yükselene getirdik. Dolunay haritasını açtık arkadaşlarımız için. Ee, görüyoruz ki dolunayın içinde e, terazilerin yöneticisi Venüs e, yer almakta, başrollerden birini paylaşmakta. E, bu dolunay için ne dersin? Ben mi, sen mi, biz mi, ben mi gibi, egom mu yoksa birlik bilinci mi gibi bir böyle denge arayışı var dolunayda. E, terazilerde de teraziler için ilişkiler hep önemli. Bir de ana akslarında oluşacak. Hayatın her konusunda e, yaşayacaklar dolunayın etkilerini. Şimdi sözü sana bırakayım. Terazileri aydınlatalım.
Evet, teraziler. <clears throat> İlişkiler evet önemli. Ancak şöyle baktığımızda kariyer, hedefler, hayatta yapmak istedikleri, biraz buraya böyle mücadele etmeye devam, bırakmayacağım şeklinde e, tutunabilirler. Bırakmasınlar da. Aslında burada sadece işler biraz istedikleri gibi ilerlemeyebilir. Aksaklıklar çıkabilir, ağır ilerleyebilir. Neden ağır ilerliyor? Burada kendilerinde e, tamamlamaları gereken bazı eksiklikler olabilir. Bunlar eğitimler olabilir.
Hı hı.
Ya da başkalarıyla e, yapmaları gereken gerekli konuşmalar olabilir. Biraz tamamlanmaları gereken e, işlere yönelirlerse aslında bu Mars Retrosu bittiğinde Nisan sonuna e, doğru bir hazırlık aşamasındalar. O yüzden de bu Aslan Dolunayı e, hem kariyerleri hem gelecek planları için çok önemli.
Aynen.
Burada çok yüksek farkındalık var terazilerle ilgili. Mevcut iş alanlarında, iş ilişkilerinde belki beklemedikleri durumlar da gelişebilir. Ve bu beklemedikleri durumlarla birlikte yön değişikliği de yapabilirler. Esneyemedikleri durumlar varsa ya da karar değişikliği yapamıyorlarsa mecbur böyle bir karar değişiklikleri de olabilir. Çevrelerini biraz gözlemlemekte fayda var e, terazilerin bu Aslan Dolunay'ında. Farkındalık olacak çünkü.
Evet, zaten bir tutulmaya hazırlanıyorlar Aslanlar'da Mart ayının sonunda. E, o açıdan da önemli. E, çocuklarıyla da sanki bir yoğunluk yaşayacaklar e, ve belki de e, yeteneklerini de parlatmalarının iyi olacağı e, bir dolunay sanki. Oradan bir şey gelir imkanı yaratabilirler mi kendilerine?
E zaten zihin bayağı bir çalışıyor, öyle değil mi?
Evet, evet. Motivasyonları da artacak aslında bu Aslan Dolunay'ıyla birlikte.
Artacak gibi, evet.
Kendi yeteneklerini biraz daha geleceğe hazırlamak, başkalarına göstermek, daha da belki sosyal medyayı aktif kullanmak bu anlamda olabilir.
Hı hı.
Çocuklarıyla ilgili gündemleri olabilir, çocukların geleceğiyle ilgili de. Belki eğitim yaşantıları, ihtiyaçları, bunlarla ilgili e, aynı zamanda maddiyat, e, bu finansal durumları e, bir geleceğe yönelik biraz daha planlama şeklinde kararları olabilir ya da yirmi dokuz Ocak civarı bu konularla ilgili bir karar aldılarsa e, bununla ilgili evet e, kararı aldılar ya da bir girişim yaptılarsa biraz daha sonuçlarını görebilirler.
Aynen.
Konunun nereye geldiğiyle ilgili. İlişkiler alanları da tabii ki aktif. E, evet.
Oldukça ve bir süreç var ilişkiler alanında da.
Bir süreç var. Yani yeni ilişkiye başlayanlar da olmuş olabilir geçtiğimiz süreçte. Eğer yeni bir ilişkiye başladılarsa şimdi evet birlikte ilerleyebilir miyiz, ilerleme, ilerleyemez miyiz şeklinde bir karar aşaması olacak gibi bu Aslan Dolunayı.
Esra, şimdi buna cevabın olabilecek mi bilmiyorum. E, çünkü burada da yeni bir süreç var. Güney düğüm artık terazilerin on ikinci evinde, e, Başak'ta.
Evet.
Ancak Güney düğümün yöneticisi birebir Dolunay'ın içinde.
Hı hı.
Burada geçmişten getirdikleri eski bir ilişki, çocuklarıyla geçmişten bugüne uzayan bir sorun, e, ya da geleceğe dair geçmişten düşündükleri, belki bilemiyorum, bir iş yatırımı, işe yönelik bir şey. Bunu nasıl öngörürsün?
Tabii bu Merkürle Güney düğüm arasındaki açı gereği e, özellikle de geçmişten gelen e, farkında olmadan verdikleri kararlar.
Evet.
Çok böyle bilinçli olmadan, belki dürtüsel olabilir bu ya da duygularıyla almış, aldıkları kararlar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarıyla ilgili olabilir ya da maddi girişimlerde özellikle de hani geçmişte evet o zaman böyle bir karar almıştım ama nasıl oldu bilmiyorum şeklinde.
Hı hı.
Olur ya, yaşarız ya bazen.
Şimdi farkındalıklarına gelebilir sanki, değil mi o konu?
Evet, şimdi aldıkları kararları biraz daha böyle mantık süzgecinden geçirirlerse geçmişle bağlantılı olduğunu görebilirler. Orada da hani olası bir hatadan dönebilirler aslında.
Dönebilirler. Hı hı, hı hı. Dön- Peki. Ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? Yani burada e, kariyer yaşamları oldukça önemli. E, buranın gidişatı e, Dolunay'dan sonra özel bir durum getirir mi? Buna artı söylemek istediğimiz bir şey var mı?
Bir kariyer aynı zamanda tabii kendi yaşantıları, ev, aile, belki yerleşim yerleriyle ilgili değişiklik istiyorlar.
Ev, aile hayatları, evet.
Belki atama bekleyenler olabilir, görev değişikliği bekleyenler olabilir.
Hı hı, hı hı.
Bununla ilgili belirsizlikler olabilir ama zaman olduğunu söylüyor aslında. Dediğim gibi burada bazı gecikmeler, ertelenme durumları olabilir.
Bir süre sonra şu retro biraz Mars retrosu hafiflesin, rahatlayacaklardır.
Evet, evet. Daha rahatlayacaklar. İç dünyaları da daha rahatlayacak terazilerin.
Evet. Peki, ee, sevgili teraziler, e, bu dolunayın size iyilikler, güzellikler getirmesini dileriz. Hepinize sevgi selamlarımızla.